Yani bir işi yapmakla ilgili bilmiyorum siz katılıyor musunuz buna? Ya örnek veriyorum. Örnek Raziye Hanım mesela yapmış. Ya Murat Bey, Ahmet Bey, Özlem Hanım, İnci Hanım vesaire. Ya direkt bununla ilgili zaten yapılmış ve uygulanmış olan yöntemler var. Ve bu yöntemlerde gel aynısını birlikte yapalım.
Sana biri gösteriyor.
Ya bundan daha kolay olabilir mi iş?
Yok. Bir de bir de bir kere para veriyorsunuz arkadaşlar, yani bir kere şu bileziğe verdiğin paranın üçte biri kadar bir kere para veriyorsun.
Yani elinden tutup gel yürüyelim demek.
Sonra da diyorsun ki işte ben bunu geliştireyim. Ama sen yemeğe bile kırk beş dakikada pişiriyorsun. Çocuğu bile dokuz ayda doğuruyorsun. Sen aldığının sabahı yapamazsın. Sen kendine iki ay, üç ay izin vereceksin. Eğitimlere sağlam katılacaksın. Ondan sonra yapamıyorsan e, o zaman kendinde arayacaksın. Çünkü bu kadar yapan kişi var.